Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Lucky Craft oynuyoruz. Yeni bir seviye üreteceğim. Hemen şuradan hemen yeni bir seviye üreteceğim. Ay arkadaşlar dur, yanlışına girdim. Çok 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 pardon. Ne olur arkadaşlar beni affedin. Hemen şuradan yeni bir server açacağım. Server başladı. Evet arkadaşlar şuradan hemen odun kırmaya başlayalım. Beni tanımıyorsunuz biliyorum. Ben Emir Yanar. YouTube kanalımı yeni açmadım. Açmıştım ve video çekmeyi unutmuştum. Öyle işte odun kırıyorum. Lucky Craft bunun adı. Söylemiş miydim hatırlamıyorum. Bak elimizdeki eşyaları çevirip balta yapalım. Niye Lucky Craft çekiyorum? Bilgisayarım yok. Neyse arkadaşlar, bu da bir Minecraft çeşidi değil mi? Çeşit. Balta, kazma yeter. Cesaret. Sonra gel şu odunları al. Bu video çok fazla uzun olmayacak. Odun toplayacağız. Böyle gelişeceğiz bu bölümde. Ev yapacağız. Bu, bu bölümde değil. Diğer bölümde ev yapacağız. Bu bölümde ev olmaz. İlk bölümden de. otuz odun. Gidin biraz daha kırayım yeter. Kır. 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 Yeter mi? Çok fazla odun var. Arkadaşlar bazen reklam çıkabilir. Bu kadar yeter bence. Yüzde yüz yeter. Şunları çeviriyorum. elli sekiz tane odun. Evet arkadaşlar elli sekiz tane odun. Şunları topla. Gidek. Arkadaşlar bu bölümde ev mi yapsak? Çok da kendimi uğraştırmayacağım. Direkt böyle yer geçitli bir yer mi yapsam? Yoksa insan evi mi yapsam? Bugün ev, e, yerden ev yapacağız. E, sonraki bölümde de düzgün insan evi yapacağız. Bu arada arkadaşlar başka videolarda arkadaşlarım gelebilir. Arkadaşlar, arkadaşlar reklam bitti. Şunları toplayıp evimize başlıyoruz. Bayağı bir odun varmış burada. Yerden ev yapacağım. Ah! Koyun. Öldürmem lazım. Kurban. <laughs> Kurbanımızı kestim.
Odun harcamak istemiyorum. Toprak topla. Çıkar. Kürek yaptım arkadaşlar. Kürek, kurak, kurak. Kurak iyidir. Kürek, kürek, gel kürek. Gel kürek, gel kürek. Şunları açıyorum. Evet arkadaşlar, kürek. Kürek yapacağım. Yaptım. Domuz iki tane. Öldürmek istemiyorum. Haram. Çok güzel bir ev yapacağım bu bölümde. Muhteşem ötesi olacak. Elma yemek bedavadan. Ağaç elması. Şunları kırıyorum. Sonra gidiyoruz. Evimize başlamaya. Bu kadar yeter de artar bile. Lok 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 lok. Sonra gel. Sonra şuradan zıpla gel. Sonra üstü köpek kulübesi gibi olacak üstü. Böyle değil. Tak. Varsas videolar da gelecek. Sadece Minecraft, Minecraft diye ilerlemeyecek. İlk bölümden böyle bir barınak yapacağım. Çok küçük oldu ama. Buraya yerleşeceğim. Sonra şunları al. Bakın. Şurayı düzelt.